Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bugün güzel bir telefonu yakından bakacağız yine. Instagram'dan da paylaştığım gibi kısa bir süre önce Xiaomi adeta telefon oldu, yağdı ve Redmi Note dokuz, Note dokuz Pro, Note dokuz S ve Note on Lite modellerini bana göndermişti. Sizlere ilk olarak hangisini inceleyeyim diye sorduğumda aslında gelen cevap ilk sırada Note on Lite'ı yerleştirmişti. E, fakat hemen bir gün sonrasında bir telefon geldi ki önce onu incelememek olmazdı. Bugün bunlardan ilk olarak beklenen POCO F iki Pro'yu tüm detaylarıyla inceliyorum. Xiaomi yaklaşık iki yıl kadar önce ülkemizde de çok rağbet gören akıllı telefonu Pocophone F biri tanıtmış ve adından çokça bahsettirmeyi başarmıştı. Üst seviye özellikleri rakiplerine göre daha uygun fiyatlı şekilde sunan Pocophone F bir aradan geçen iki yılın ardından yenilendi ve karşımıza POCO F iki Pro şeklinde çıktı. Bu telefonda ilk modeli gibi elbette çok kişi tarafından bekleniyordu ve şimdi elimizde bakalım bizlere neler sunuyor. Üst segmentte gerçekten bir fiyat performans canavarı olarak kendine yer buluyor mu? Tasarımla başlayalım. İlk olarak her zamanki gibi telefonun tasarımıyla ele alacağız ancak geçmeden önce şunu söylemekte fayda var. POCO F iki Pro Xiaomi'nin bir diğer alt markası olan Redmi'nin K otuz Pro modeliyle aynı kasayı ve aynı özellikleri kullanıyor. Yalnızca isimleri farklı. Bazen akıllı telefon üreticileri bu tür şeyler yapabiliyorlar ve aynı telefonu farklı pazarlar için farklı isimlerle satışa sunabiliyorlar. Hatta hatırlarsınız kısa bir süre önce incelediğimiz e, Huawei P kırk Lite E telefonu da aslında yurt dışında satılan Huawei Y yedi P modeli ile aynı telefondu. Yani bakacak olursanız e, POCO F iki Pro ile Redmi K otuz Pro arasında fark yok. Tamamen aynı telefon ve aynı tasarım dilini kullanıyor. POCO F iki Pro, ona dönecek olursak tasarımıyla oldukça güzel bir telefon. Elimde Phantom White rengiyle bulunan telefon açıkçası bu renk ve şekliyle beraber, tasarım hattıyla beraber çok kibar bir görünüme sahip. Bu arada telefonun ayrıca Neon Blue, Electric Purple ve Cyber Grey gibi isimlerinde mavi, gri, mor gibi renk seçeneklerin bulunduğunu da söyleyeyim. Dediğim gibi e, tasarımıyla güzel bir telefon oluyor POCO F iki Pro. Arkadan baktığınızda e, kenarlara doğru kıvrılan yüzeyi, arka cam e, kaplaması, alüminyum kenar çerçeveleri ve dörtlü kamera e, setinin çok da büyük olmayan daire şeklinde kendine arka yüzünde yüzeyde yer bulması ile beraber e, minimal bir tasarım e, anlayışına sahip olduğunu söylemek mümkün. E, alttaki Poco logosu da güzel fakat buradaki hemen altındaki e, bandroller daha minik yapı-, yazılsaymış e, demeden de geçemiyoruz. Bu arada e, kutu içinde bir kılıfı da mevcut telefonun. Bu sayede ayrıca satın alım e, aldığınızda e, ekstra bir kılıf almanıza gerek kalmayacak. Ekran üzerinde bir koruma bandı yer alıyor.
Bu arada kutu içinden bahsetmişken kutunun içinde bir kulaklığın yer almadığını söyleyelim. Fakat telefonda üst kenarda üç nokta beş milimetre kulaklık giriş var. Yani kendi kulaklığınızda kullanabiliyorsunuz. Telefonun sağ tarafına baktığımızda burada sağ kenarda kendini belli eden bir kırmızı renkle belli eden bir güç tuşu ve hemen üzerinde e, ses butonlarını görüyoruz. Üst kenarda e, pop-up kamerasını görüyoruz. E, böylece F iki Pro pop-up kameraları geri getiren bir telefon oluyor. Bu arada üst tarafta önemli bir diğer ayrıntı kızılötesi sensörünün hemen burada yanında yer alması oluyor pop-up kameranın. Telefonun alt kısmına baktığımızda da burada U S B C portu, hoparlör mazgalı ve e, sim kart slotları yer alıyor. Bu noktada F iki Pro e, çift sim kartı desteğine sahip bir telefon olduğunu söyleyeyim. MicroSD kart desteği bulunmuyor bu arada e, şeyde, e, sim kart çekmecesinde ve e, telefonda stereo hoparlör de ne yazık ki yok, onu da söylemek lazım. Telefonda bir diğer bulunmayan şey ise I P altmış sekiz sertifikası e, sağ seviyesinde suya karşı dayanıklılık oluyor ne yazık ki. Telefonda bunun yerine sadece su sıçramalarına karşı dayanıklılık mevcut durumda. Tasarıma ilişkin olarak söyleyebileceklerim arasında e, ön ve arka yüzün e, Corning Gorilla Glass beş seviyesinde korunduğu, e, sekiz nokta dokuz milimetre e, kalınlığı ile elde biraz kendini hissettirdiği ve iki yüz on dokuz gram ağırlığıyla da muadil modellere göre biraz ağır olduğu olacak. POCO F iki Pro'nun ekranı Gorilla Glass beş ile kaplı altı nokta altmış yedi inç büyüklüğünde ve bin seksen iki bin dört yüz piksel çözünürlüğünde düz bir Super AMOLED panelden oluşuyor. Açıkçası Xiaomi ekran işini bu modelde oldukça kotarmış çünkü Pocophone F birde bir L C D panel kullanılıyordu. POCO F iki Pro'da bulunan Super AMOLED ek-, ekran ise görüntü anlamında farkını gerçekten gösteriyor. Ekran son derece parlak ve canlı renklere ev sahipliği yaparken maksimum parlaklıkta dokuz yüz seksen üç kandelaya kadar, e, değer elde edebiliyorsunuz ki bu da güneş ışığı altı için, e, gayet, e, iyi bir ekran okunurluğu, e, sağlayacak bir seviye oluyor. Elbette ekran renk ve sıcaklık ayarını, tonunu kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Ekran ayarları kısmından, e, bir renk şeması da bu-, bulunuyor bu ayarlarda. Buradan otomatik, e, doygun, e, veya standart şeklinde seçimde bulunabiliyorsunuz. Öte yandan renk sıcaklığını dediğim gibi manuel olarak da kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada, e, elbette telefonda karanlık mod ve okuma modu mevcut. Ayrıca, e, titreşimsiz mod adında bir mod da burada yer alıyor. POCO F iki Pro'nun, e, ekranında bir kamera veya çentik alanı bulunmadığı için görüş alanı oldukça geniş, pek çok modele göre daha geniş bir şekilde karşımıza çıkıyor. yirmiye dokuz bir ekran en boy oranına sağ-, sahip olan telefonda H D R on Plus desteğiyle de beraber YouTube veya Netflix izlerken gayet iyi bir görsellik sağlayabiliyorsunuz. Bu arada telefonun ekranında entegre parmak izi sensörü yer alıyor. Parmak izinizi, e, kolayca kaydedebileceğiniz gibi, e, Bu sensör fazlasıyla akıcı da çalışıyor. Elbette isterseniz kamera yoluyla yüz tanıma özelliğini de kullanabilirsiniz. Fakat bu telefonda pop-up kamerayı, e, pop-up kamera olduğu için bu iş biraz zahmetli oluyor. Öyle ki yüzünüzü tanıtacağınız zaman, kilidi açacağınız zaman daha doğrusu önce ekranı yukarı doğru kaydırmanız lazım ki kamera ortaya çıksın. E, bu kameranın açılmasını bekliyorsunuz. Sonrasında yüz, yüzünüz tanınıyor e, ve telefonun kilidi açılıyor. E, yüz tanımada hızında bir problem yok fakat işte bekleme süresi biraz e, sizi parmak izi e, sensörünü kullanmaya itebilir diye düşünüyorum. POCO F iki Pro, e, M I U I on bir ve Android on tabanlı e, kendi Poco arayüzünü kullanan bir telefon. E, varsayılan başlatıcı olarak Poco adında yazılım yer alsa da siz isterseniz tabii ki farklı launcher'ları da indirip kullanabilirsiniz. Bu arayüzün genel tasarımı, genel kullanımı gayet rahat, sadeleştirilmiş ve basitleştirilmiş stok Android benzeri yapıda olan bu yazılımda uygulama çekmecesi yer alıyor. Ee, ekranı yukarı doğru kaydırarak tüm uygulamalara bir arada erişebiliyorsunuz. Tabii ki bunları isterseniz yine ana ekranına taşıyabilirsiniz. Ee, ancak uygulamaları toplu taşıma seçeneğiniz bulunmuyor. Tek tek seçip sürükleyerek ekranı bırakmanız lazım. Uygulama çekmecesi e, içindeki uygulamaların türlerine göre kategorilendiğini de görmeniz mümkün. Bu oldukça e, güzel. Burada haberleşme, eğlence, fotoğraf, araçlar, haberler, alışveriş gibi farklı farklı şekilde kategorilendirildiğini göreceksiniz. E, bu oldukça yararlı bir kullanım şekli. Ayrıca dilerseniz e, ayarlarda renklere göre de kategorileyebileceğinizi göreceksiniz. O da önemli. E, arayüzde gerçekten fazlaca kullanışlı seçenek bulunuyor. Şimdi hepsini tek tek anlatmayayım. E, ancak eğer bu telefonu satın alırsanız zaten kendiniz e, keşfedeceksinizdir. Gerçekten ben oldukça beğendim. İçeriği oldukça geniş. POCO F iki Pro bu sene ülkemizde az sayıda gördüğümüz e, Snapdragon e, sekiz yüz altmış beş işlemcili akıllı telefonlardan biri oluyor ve bununla gerçekten de üst seviye bir performans sağlıyor. Bu telefonun e, performansından fazlasıyla memnun kalacağınızı rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü sekiz çekirdekli yapıda tasarlanan ve yedi nanometre plus fabrikasyon sürecinde dayanan Qualcomm'un şu an pazardaki en güçlü işlemcisi konumunda olan Snapdragon sekiz yüz altmış beş Yonga setinden güç sağlıyor telefon. Bu arada kısa bir süre önce e, Qualcomm Snapdragon sekiz yüz altmış beş Plus işlemcisini de tanıttı. E, o işlemcide Prime çekirdeği üç nokta bir gigahertz frekansa kadar çıkabiliyor. Grafik işlemci ile şu an ise şu anki işlemci grafik işlemciye göre e, nispeten yüzde on daha hızlı çalışıyor ve daha çok daha pek çok özellikle yeni işlemci ile beraber geliyor. Ee, Snapdragon sekiz yüz altmış beş Plus bir sonraki muhtemelen işte jenerasyonda e, amiral gemisi akıllı telefonlarına güç verecek. Ancak bakalım e, kaç tanesi ülkemize gelecek, o da e, açıkçası soru işareti. Şimdi Snapdragon sekiz yüz altmış beşin detaylarına baktığımızda ise bir adet iki nokta seksen dört gigahertz frekanslı çekirdeğe ek olarak üç adet iki nokta kırk iki gigahertz frekanslı Kryo beş yüz seksen beş çekirdeğinin bulunduğunu ve verimlilik noktasında da dört adet bir nokta seksen gigahertz frekanslı çekirdeklerin yer aldığını görüyoruz.
Telefonda altı gigabayt RAM, e, mevcut. Grafik işlemci Adreno altı yüz elli, depolama birimi ise yüz yirmi sekiz gigabayt. Başta da söylediğim gibi bu hafızayı telefonda microSD kart desteğiyle, e, desteği olmadığından dolayı fiziksel olarak arttıramayacaksınız. Ancak bulut çözümlerini kullanabilirsiniz pek tabii ki. POCO F iki Pro'da, e, bataryada dört bin yedi yüz miliamper kapasitesinde oldukça geniş bir batarya alanı mevcut telefonda ve, e, bununla gerçekten de iyi iş yapıyor. Bundan ve şarj detaylarından az sonra daha detaylı şekilde zaten sizlere, e, tek tek bahsedeceğim. Telefonda, e, yer alan diğer bir özelliğinden de bahsedeyim. Bunda beş G desteği var. E, evet, beş G henüz ülkemizde yok. E, fakat yeni çıkan modellerde artık beş G desteğini görmeye başladık. Onlardan biri de POCO F iki Pro oluyor. E, yani bu telefonu satın alırsanız, e, beş G ağları kullanmaya hazır olacaksınız. Geleceğe yatırım diye de düşünebilirsiniz. Bu arada ağlardan bahsetmişken telefonda yeni kablosuz ağ standardı olan Wi-Fi altı desteği mevcut. Ee, Bluetooth beş nokta bir yer alıyor ve A P T X H D desteğinin de yine bulunduğunu söyleyelim. Bu da özellikle kulaklıkta müzik dinleyenler için, Bluetooth kulaklıkta müzik dinleyenler için önemli bir haber oluyor. Teknik kadro ile beraber zaten kağıt üzerinde oldukça güçlü olduğu aşikar olan POCO F iki Pro, e, bizim yaptığımız karşılaştırma testlerde de kendini kanıtladı. E, her zamanki gibi Antutu Benchmark testinden sonucundan, e, bu telefonun beş yüz yetmiş bir bin sekiz yüz otuz iki puan topladığını gördük. POCO F iki Pro'yu, e, bu puanla listeye yerleştirdiğimizde fiyat performans sorunuyla oldukça ilgi çekici durduğunu görüyoruz. Çünkü Samsung Galaxy S yirmi Ultra ve Oppo Find X iki ile beraber zirvede yer alıyorlar. Siz de görüyorsunuz. Şimdi burada Oppo Find X ikinin üstü olmasının sebebi bu telefonda on iki gigabayt RAM yer alması. E, yoksa iki telefonun da baktığımızda Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemcisinden güç aldığını görüyoruz. Diğer bir telefon olan Galaxy S yirmi Ultra ve hemen arkasındaki S yirmi Plus ise, e, Samsung'un ideal, e, iddialı, e, Exynos dokuz yüz doksan işlemcisini kullanıyorlar. Buraya kadar her şey tamam. E, üç telefonda gerçekten fazlasıyla oldukça güçlü. Fakat POCO F iki Pro'nun bu modellere göre ciddi bir fiyat avantajı da var. Çünkü POCO F iki Pro altı bin dört yüz doksan dokuz T L fiyatta bulunabiliyor. Buna karşılık Oppo Find X iki ve Samsung Galaxy S yirmi Plus'a baktığımızda on bin T L civarında bir fiyat görüyoruz. S yirmi Ultra'nın ise on bir bin T L fiyatta pazarda yer aldığını görmek mümkün. Tabii ki aralarında özellik bakımından başka farklar da var. Ee, bu kesin. Ee, bu anlamda tercih sizin olacaktır. Ee, eğer karar verme aşamasındaysanız karşılaştırmak için Oppo Find X iki, Galaxy S yirmi Plus ve Galaxy S yirmi Ultra incelemelerimizi de muhakkak izleyin. Onları da bir, bir bakın. Hem yazılarını okuyun. Test karşılaşmalarını yaptık. Onları da bir bakın. Ee, ama fiyat performans olarak bu telefon gerçekten oldukça iddialı duruyor. Onu da söylemek lazım.
Sözü biraz uzattım ama bir de Geekbench sonuçlarına bakmak lazım. Bu testte de POCO F iki Pro tek çekirdek puanıyla dokuz yüz on yedi puan ile Galaxy S yirmi Ultra'nın az farkla gerisinde kalıyor. Exynos dokuz yüz doksan işlemcinin tek çekirdek gücü daha yüksek olurken çoklu çekirdek performansını ise Snapdragon sekiz yüz altmış beş tekrar öne geçiyor ve POCO F iki Pro çoklu çekirdek sonucuyla da bu testten üç bin üç yüz yirmi dokuz puan topluyor. Böylece e, önemli ve yüksek performans alan modellerden bir tanesi oluyor. POCO F iki Pro yalnızca sentetik testler değil, genel kullanım performansıyla da gayet iddialı ve, e, ve bir amiral gemisi için tabii ki ideal bir model, ideal bir performans gösteren model oluyor. Gerek e, grafik tarafını zorlayıcı oyunları oynayabileceğiniz gibi uygulamalı çalıştırırken kasma veya donma gibi problemlerle karşılaşmayacağınız bir telefon oluyor POCO F iki Pro. Gerekse Game Turbo adında bir özellik de mevcut. Bu buraya da ekleyeceğiniz oyunları e, oyunlardan böylece daha yüksek performans sağlayabiliyorsunuz. Bu da önemli bir e, noktası telefonun. E, peki e, pek çok şeyden bahsettik. Bu telefonun pil performansı nasıl? Şimdi biraz da bundan bahsedelim. POCO F iki Pro pil performansıyla gerçekten de harika bir telefon oluyor. E, amiral gemisi telefon modelleri arasında en iyi pil ömrü sağlayan modellerden biri olduğunu net olarak söyleyebiliriz. Çünkü yaklaşık kırk saat konuşma süresi ve on beş saati aşkın web dolaşım süresi sağlayabiliyor bu telefon. Her zaman uyguladığımız otuz dakikalık Full H D video testimizi tabii ki POCO F iki Pro için de yaptık ve bu süre sonunda yalnızca yüzde altı şarj kaybettiğini gördük. Bu da gerçekten iddialı bir sonuç. Pek çok amiral gemisi telefonu bu sonucu görmedik. E, fakat POCO F iki Pro'da bu mümkün. E, kabaca bir hesapla bu telefona tam yirmi beş saat video oynatabileceğiniz sonucu ortaya çıkıyor böylece. Telefonun şarj süresi de e, oldukça kısa. E, kutu içerisinde bulunan e, şarj cihazı otuz üç watt e, gücünde şarj edebiliyor telefonu. Bununla da telefonu şarja taktığınızda otuz dakika süre sonunda e, telefonun yüzde altmışını doldurabiliyorsunuz. Telefonun tam kapasite şarj olması ise bir saat on dört dakika civarında bir süre oluyor. E, pek çok başka e, telefonlarda hani artık görmeye başladı işte kırk beş dakikada altmış dakikada şarj olabilenler olabiliyor. yüzde yüz kapasite şarj olabiliyor. Fakat POCO F iki Pro biraz daha on beş dakika bir gecikmeyle şarj ediliyor. Bence hani çok arada atla deve fark yok. Gayet ideal, hızlı bir sonuç üretiyor. Evet, geldik kameralara. POCO F iki Pro kamera sayısı açısından olduğu kadar kamera kalitesi konusunda da pek çok rakibini, rakibinden geride kalmıyor. Telefonda arka tarafta dörtlü kamera seti bulunuyor. Daire alan içinde derli toplu şekilde karşımıza çıkan bu kameralardan ana kamera altmış dört megapiksel olurken f bir nokta dokuz diyafram desteği içeriyor. yirmi altı milimetre geniş açılı olan bu kamera sıfır nokta sekiz mikrometre ve faz algılamalı otofokus bulunduruyor. Ancak O I S bu telefonda e, yer almıyor. İkinci kamera beş megapiksel şeklinde telefoto ve makro çekimleri için kullanılıyor. elli milimetrelik olan bu kameraya, e, bu kamera f iki nokta iki diyaframla geliyor. Üçüncü kamera ise e, bir nokta on iki mikrometrelik lens ile yüz yirmi üç derecelik geniş açılı fotoğraf çekimleri yapabileceğiniz f iki nokta dört diyaframlı ve on üç megapiksel çözünürlükte olurken dördüncü kamerada iki megapiksel derinlik sensörü şeklinde yer alıyor. Evet, arka kameraları teknik olarak tanıdığımıza göre şimdi de performansından ve sunduklarından bahsedebiliriz. İlk başta net olarak Poco F iki Pro'nun kameralarının yetenekli ve özellikle ana kameranın gayet başarılı olduğunu söyleyerek başlayabiliriz. Varsayılan olarak bu arada on altı megapiksel şeklinde fotoğraflar çekebiliyor bu ana kamera. altmış dört megapiksel çekimden yararlanmak için arayüzden altmış dört megapiksel ikonuna tıklamanız gerekli. Yapılan çekimlere baktığımızda ise dinamik aralığın gayet iyi olduğunu gördüğümüzü, öte yandan detay seviyesinin, detay seviyesini zengin bulduğumuzu özellikle belirtelim. Bu arada renk doygunluğu normalden biraz daha canlı çıkıyor, görünüyor. Elbette bunda telefonun ekranında biraz payı var. altmış dört megapiksel yapacağınız çekimlerde de iki x optik zoom'u kullanabilirsiniz. Bu arada telefoto lens daha fazlasını yapamıyor. bir x ve iki x arasında geçiş yapabiliyorsunuz. E, yalnız on x'e kadar dijital zoom olanağınız tabii ki bulunuyor. E, beş x direkt zoom yok yani. bir x, iki x, on x arasında. Ayrıca bir de geniş açılı sıfır nokta altı x e, seçeneğiniz de var tabii ki. E, telefonla yaptığımız çekimlere göre e, ışık altında, güneşli havalarda yapacağınız çekimlerde bu telefondan çok memnun kalacağınızı söyleyebiliriz. Ancak ışık şartları biraz düştüğünde e, ve bulutlu havalarda hafif grenler e, görülebiliyor. E, geceleyin ise gece modunu aktifleştirmenizi öneririz. Yoksa grenler artıyor. Bu arada POCO F iki Pro otuz karede sekiz K video kaydı yapabilen bir telefon oluyor. Bu sene piyasaya çıkan amiral gemilerine baktığımızda aralarında sekiz K'da yirmi altı kare kayıt yapan modeller olduğunu görüyoruz. Bu anlamda F iki Pro fark yaratıyor ancak bunu sadece altı dakika ile sınırlıyor. altı dakika boyunca sekiz K video çekmekte özgürsünüz. Daha üzeri ne yazık ki yok. sekiz K'nın yanı sıra arka kamera ile dört K altmış kare video kaydı yapabiliyorsunuz ve yine bin seksen p yani Full H D'de altmış kare video kaydı de biliyorsunuz. Bu arada her üç modda yapacağınız video çekimlerinde altı x'e kadar yakınlaştırma yapabildiğinizi de söyleyelim. Buna karşılık ön kamera ile ise Full H D otuz kare video kayıt desteği mevcut. Telefonun pop-up şeklinde yer alan ön kamerası ise yirmi megapiksel şeklinde karşımıza çıkıyor. Motorize yapılı olan bu ön kamera f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip ve sıfır nokta sekiz mikrometre şeklinde. POCO F iki Pro'nun selfie performansı ise de gayet iyi seviyede, güzel bir cilt tonu ve güzel görünümlü fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Sensör iyi ışık gelmediğinde de iyi sonuçlar almanız mümkün. Ancak ışık şartları çok düştüğünde açıkçası e, Grenler kendini belli edecektir. Onu söylemek lazım. Ekran flaşını kullanabiliyorsunuz bu gibi durumlarda. Ee, bu arada ön kamerada e, tabii ki kullanabileceğiniz portre modu da mevcut. Bu sayede bokeh efektli fotoğraflar çekebilmeniz mümkün hale geliyor. E, alan derinliği derecesini ise alt taraftaki bardan kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada son olarak telefonda bir yapay zeka desteğinin bulunduğunu ve makro modunun bulunduğunu da söyleyelim. E, bu telefonda makro çekimler yapmak gerçekten de keyifli. Özellikle iyi aydınlatma koşullarında detaylı yakın e, planlı fotoğraflar yakalayabileceğiniz bilgisini de verelim. E, ve e, makro modda iki x'e kadar zoom yapabildiğinizi de söyleyelim. Bu oldukça önemli ve telefonda e, telefon bu tele makro özelliğiyle farklılaşıyor ve daha fazla erişim olanağı tanıyor. Onu söylemek lazım. Böylece makro e, çekim yapacağınızda e, daha e, objeye daha fazla yaklaşabiliyorsunuz. Sonuca geldiğimizde aslında geriye söylenecek pek bir şey kalmadı. Pek çok şey söyledik zaten. E, POCO F iki Pro e, sahip olduğu özellikler ve fiyat etiketiyle beraber son dönem gördüğümüz en etkileyici amiral gemisi akıllı telefonlardan biri oluyor. Eksikleri olduğu kesin. Onları da sizlere anlattık. E, ancak artıları daha fazla ve bunlarla da e, bunlardan da örnekleriyle zaten beraber biraz bahsettik. E, eğer şu sıralar e, iyi bir telefon arayışı içindeyseniz POCO F iki Pro'yu yakından e, deneyimleyerek değerlendirmenizin gerektiğini e, söyleyebilirim. E, son olarak fiyatı tekrar hatırlatalım. POCO F iki Pro'yu şu an piyasada altı bin dört yüz doksan dokuz T L fiyatta bulabiliyorsunuz diyelim ve artık incelememizi burada noktalayalım. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.